Milyonlarca işçi ve işverenin merakla beklediği asgari ücret zammı pazarlığı için kritik tarih belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısının 11 Aralık'ta yapılacağını açıkladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi tarafını temsil eden Türk İş, bu yıl ilk kez komisyona 5 asgari ücretliyi de dahil edecek. Bu 5 kişi komisyonda asgari ücretlilerin sıkıntılarını anlatacak. Türk İş'in insan onuruna yakışır bir ücret için mücadele edeceğini söyleyen Türk İş İl Temsilcisi Osman Korkmaz, işçi kardeşlerimizi enflasyona ezdirmemek için komisyonda elimizden geleni yapacağız dedi.
Türk İş'imizin 4 kişilik her ay belirtmiş olduğu bir geçinme endeksimiz var. Her zaman masaya oturduğumuz zaman insan onuruna yakışır bir ücret talep ediyoruz. Gerçekten bizim belirttiğimiz, Türk İş'imizin belirttiği oranlara yaklaşıldığı zaman Türk İş'imiz imza atıyor. Yoksa imza atmadan tabii ki hükümetimiz ve iş adamlarımız, işverenlerimiz tarafından ikisinin ortaklaşa asgari ücret tespiti de yapılıyor. İnşallah biz arkadaşları temsilen Türkiye'deki en büyük konfederasyon olarak en iyi oranda insan onuruna yakışacak bir ücret içinde son mücadele, sonuna kadar da mücadelemizi vereceğiz.